Kum saatinden sevgiler. Buz gibi bir havada Lale şehri Muş'ta sizlerle birlikteyiz tekrar. Bugün farklı bir videoyla, farklı bir tanıtımla karşınıza geleceğim. Gerçekten benim de çok merak ettiğim, uzun zamandan beri de takip ettiğim bir araba. Toyota Corolla bir nokta beş Flame otomatik vites. Bir arkadaşım aldı bu arabayı. Çok da memnun olarak kullanıyor. Kendisiyle röportaj yapacağız, konuşacağız. Arabadan e, neyi iyi, neyi kötü arabanın. Arabayla ilgili detayları ondan alacağız. Tabii ben ilk görüntüsüne arabanın bayıldım. Araba zaten Toyota'ya diyecek bir şey yok. Şöyle hatta size de şöyle bir göstereyim. Gerçekten araba iç hacmi olsun, bagaj hacmi olsun, motor gücü olsun benim çok hoşuma gitti. Tabii kullanıcı ben değilim. Kullanıcıya soracağız. Kullanıcı bu konuda daha e, net bilgiler verecektir. Sizler de eğer videonun sonunda sorular soracaksanız bu arkadaşım yorumlarda sizlere cevap verir. Her ne kadar kum saatinde olsa da. Hadi bu arabanın, bu güzel arabanın içine de bir bakalım. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte son yıllarda otomobillerde görmeye alıştığımız multimedya sistemlerinin Toyota Corolla'da ön plana çıktığını görüyoruz. Ayrıca deri direksiyonda birçok özelliği de kontrol edebilme rahatlığı gözümüze çarpıyor. Multimedyada Bluetooth ile telefon görüşmesi ve müzik aktarımı, altı hoparlör, sekiz inçlik ekran, U S B girişi, ses tanıma sistemi ve akıllı telefon entegrasyonu gibi birçok özellikler bulunuyor. Ayrıca araçta çift bölgeli otomatik klima, anahtarsız çalıştırma sistemi, yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi, dijital hız göstergesi, kendinden kararan iç dikiz aynası, polen filtresi, arka havalandırmalar, kayar kapaklı ön kol dayama gibi birçok özellik de sizi bekliyor olacak. Araca dışarıdan baktığımızda L E D lambaların oldukça ön plana çıktığını görebiliyoruz. L E D arka stop lambalarının yanında gündüz yanan L E D farlar ve L E D ön sis farları araçta oldukça güzel duruyor. Hadi gelin aracın sahibinden aracın artılarını ve eksilerini dinleyelim.
Merhaba tüm kanal izleyicilerimize. Ee, inşallah daha iyileri sizin olur sevgili seyircilerimizin. Ee, aracımız iki bin yirmi bir model bir beş Corolla Multidrive S Flame paket. Ee, Corolla'nın şu ana kadar çıkardığı on ikinci nesil ve
Flame paket ne Gönenç?
Flame paket e, Corolla'nın başlangıç olan Vision paketinin e, iki üstü olan paket. Vision, Dream, e, Flame diye gidiyor. Flame X-Pack, Passion, Passion X-Pack şeklinde paketleri var. Buna göre dolulukları artıyor. Şimdiye kadar e, elli milyon tane Corolla dünyada satılmış. Corolla'nın da vazgeçmediği bir model. E, benim tercih etme sebebim daha çok sorunsuz olması. Biraz daha e, yani belli bir gelir kitlesine sahip insanlar olarak e, ani masraf çıkarmayacak, insanları üzmeyecek araba arıyor benim statümdeki insanlar diyelim. E, spor olarak da, hani spor görünüm olarak da e, Japonların tabii sorun çıkarmayan Japonlardan işte Nissan ve Honda çok biliniyor. Toyota. E, Corolla bu kasayı iki bin on dokuz yılında çıkardı. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında bir altı motor ve dört silindiriyle üretti. Yalnız e, iki bin yirmi bir yılının başından itibaren e, Avrupa'nın, Avrupa ülkelerinin getirmiş olduğu e, sert emisyon kurallarından dolayı e, karbon emisyonunu düşürmek için e, bir beş ve üç silindire düşen, düşürerek yeni motoruyla üretti.
Peki bir beş olunca motor beygiri kaç oldu?
E, bir altı iken yüz otuz iki olan beygir şu anda yüz yirmi üç beygire düştü. E, tork olarak da yüz elli dokuz Newton e, iken şu anda yüz elli üç Newton'a düştü. Yani tork olarak fazla bir kayıp gözükmüyor. Yani evet, fazla bir kayıp yok.
Beygir olarak da çok fazla bir şey yok herhalde.
Yani şu an bunun emsali olan e, Honda Civic'lerde bildiğim kadarıyla yüz yirmi beş beygir.
Onlar da aynı bir e, aynı bir altı motor var değil mi?
Onlarda bir altı motor var. Evet.
bir beşe inmediler.
Evet, onlar bildiğim kadarıyla, tam emin değilim ama inmediler. Ee, evet, yeni aldık.
Yeni aldın bu arabayı.
Bunu iki hafta oldu sanırım alalı.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Ee, amin.
Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemize Allah daha iyisini nasip etsin.
Amin. Şimdi içeri de gireceğiz tabii de e, kullanıcı, ben merak ediyorum kullanıcı deneyimi olarak yani nasıl, e, rampada nasıl, yani mutlaka Toyota bir beşe indirdiyse bir bildiği vardır. Hani bir reklam vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Toyota bu, bu bir tuzak.
Asla yolda kalmaz şeklinde.
Asla yolda kalmaz diye.
Bu tuzaktı. Corolla'nın yolda kaldığını hiç gördün mü?
Yani daha önce evet, evet çıkarmadık video çekeceğiz diye.
Daha henüz poşetleri duruyor. Çıkartmadık poşet.
Araya bir Covid süreci girdi.
Evet.
Daha önce ben hiç sıfır araba kullanmadım. İlk defa nasip oldu. Ancak e, amin.
Allah kazalar vermesin.
Şimdiye kadar bindiğim yani en güçlü motoru olan araba da bu. En yeni araba da bu.
Buna L P G takılmıyor mu gene?
Takılıyor. Yalnız üç silindir olduğu için, direkt enjeksiyonlu olduğu için motoru biraz daha pahalı L P G kitleri uygun.
Hı hı.
Hatta bir yerden sordum. İstanbul'da firma on üç bin T L L P G kiti bu araba için uyumlu kit olduğunu söyledi. Bu da evet, bunu da amorti etmek yani bizim gibi memurlar için.
on üç bin. Yeni bir teknoloji mi bu?
Evet, evet üç silindirli teknoloji yeni teknoloji.
Dediğin
Yani L P G firmaları bunu yeni geliştiriyorlar. E, direkt enjeksiyonlu olduğu için e, herhangi bir L P G kitini taktıramıyorsunuz. Çünkü aynı zamanda benzini de L P G'yi de yaktığı söyleniyor. O yüzden evet, o yüzden soru işaretleri oluyor.
öyle mi? İkisini beraber aynı anda yakıyor.
Yani tasarruf olur mu olmaz mı noktasında soru işaretleri var. Birkaç firma bunu geliştirmiş. E, onlar da pahalı montajını yapıyorlar. on üç bin T L söylediler. Bunu da benim amorti etmem için bu arabaya yılda on bin kilometreden e, yani yani şöyle beş yılda yani kırk üç bin kırk beş bin kilometre yol yaparsam bugünkü L P G fiyatlarıyla anca amorti eder.
Fazla yapman lazım.
Yani şu an için arabayı yormaya değmez.
O da değer mi arabayı yormaya?
Arabanın işte yıpranmasına değmez bence.
Evet.
Zaten çok fazla binmiyoruz yani sürekli binemiyoruz, binmiyoruz.
Bu rengi özellikle mi seçtin? Beyazı.
Evet, bu inci beyazı e, daha iyi gidiyor. Bunun yani en yakışan rengi şu anda bu. En çok piyasada bulunan rengi de bu.
Ee, çok merak ediyorum. Şimdi yakıtı nasıl bunun? Hani bir beşe düştü, bir altı, bir beşe düştü.
Yani evet.
Emisyon vesaire dedin ya. Nasıl yakıtı nasıl?
Yani şöyle bir fabrika verileri beş buçuk litre e, olduğu şeklinde.
Hı hı.
E, ben e, uzun yolda bir defa işte dediğim gibi deneme, şans, deneme şansım oldu.
Ankara'dan almıştın değil mi arabayı?
Ankara'dan aldım. Ankara'dan Muş'a kadar e, yol bilgisayar verilerine göre aynı zamanda benim e, benzin istasyonunda yaptığım hesaplara göre altı litre yakıyor arkadaşlar. Yani yüz kilometrede altı litre yakıt yaktı.
Tabii otomatik vitesler daha mı fazla yakıyor normal manuele göre? Yanlış mı biliyorum?
Ya şöyle ilk başlarda bilinen bu şekildeydi. Ee, biraz daha devir oranları daha yüksekti. Yani vitesi biraz daha yüksek devirde değiştiriyordu. Ancak bu araçta iki bin yirmi bir ve yirmi iki modellerden itibaren e, şanzımanını Toyota e, on ileri vitesli şekilde otomatik yaptı.
Ben de tam onu soracaktım. Kaç vites bu araba diye.
Evet, on vitesli ve on vites olduğu için de e, vitesi daha sık değiştiriyor. Devri çok yükselmeden değiştiriyor. Bu da yakıt tüketimini azaltıyor.
Abi bizim on vitesli manuel araba kullandığımızı düşünsene. Değiştir değiştir bitmez.
Bitmez, bir de zaten yol biter. Yani o yani o hemen viraja geliriz.
Yol.
O vitese çıkmadan vites küçültmek.
Aynen. Peki rampalarda falan nasıl çekişleri?
Ee, yani genelde Ankara'dan Muş'a doğru tırmanarak geldik. Yani bilhassa o e, Kayseri Malatya arası, Kayseri Malatya arası tırmanma falan vardı.
Evet. O yüzden sordum. Evet, bayağı bir şey var.
Ben yani daha önce bunun emsali olan bir arabayı hiç kullanmadım yeni olarak.
E, ancak hiçbir sıkıntı yaşamadım. Kendisi zaten hani vitesi kendisi de ayarlıyor. E, yok, herhangi bir şekilde bayılma olmadı.
Hiç yılma vesaire olmadı değil mi?
Herhangi bir rampada yavaşladığımı da hissetmedim.
Hı hı.
Zaten hani e, hız sabitleyici de var. Hız sabitleyiciyi ayarlarsanız yolda müsaitse e, o kendisi vitesi ayarlayarak sizi o hızdan düşmeden, e, yokuş falan fark etmeden devam ediyor. Aynı hızla yüz on mu ayarladınız? Rampada da yüz onla sizi devam ettiriyor.
Hani flame paket ne? Ne ekstrası var flame paketin? Yani flame olunca ne oluyor?
E, şöyle genelde tercih edilen paket Toyota Corolla'larda şu anda Dream paket. Çünkü evet bir altı boşu bile dolu diye tabir edilen paket ama bu Dream'e ilave olarak anahtarsız, anahtarsız giriş ve çalıştırma, e, yağmur sensörü, e, led farlar, e, kararan dikiz aynası bunda mevcut.
Dream bir altı mıydı? Peki merak ettiğim bir şey var. Tabii bu tercih ama kullanıcı tercihi. Mesela Honda çok tercih ediliyor, çok tutuluyor. Niye Honda değil de Toyota aldın?
Yani Honda biraz daha çok spor, hani çok spor olduğu için daha genç yaşa hitap ediyor aslında. Daha yani görüntü olarak e, çok spor. Bana biraz daha ağır bir araba lazımdı. Yani yaştan dolayı herhalde benim gönlüme. Bu da spor ama o
Bu spor değil mi ya? Baksanıza şuna. Abi bu bildiğin spor yani. Hatta bırak kendi kendine top oynasın.
<laughs> ya işte yan çizgiler falan Honda'larda biraz daha kaslı, biraz daha sportif duruyor.
Evet.
Arka görüntü falan daha sportif. Bu biraz daha oturaklı duruyor. Galiba yaştan dolayı.
Peki onların fiyatıyla bunun fiyatını kıyasladığın zaman sen kaç liraya aldın bu arabayı?
Yani şu anda
Şu andaki fiyatı tabii değişti.
yani, yani şu anda bayi fiyatı arkadaşlar bu arabanın dört yüz seksen beş bin lira. Bayi etiket fiyatı.
dört yüz seksen. Evet.
Yani e, Honda'nın tam bilmiyorum ama biraz daha üzerinde.
Peki Toyota, Honda'nın ne kadar? Biliyor musun?
Yani e, Honda'lar biraz daha yüksekten gidiyor. Daha çok tutuluyor. Yani aslında satış rakamlarını bilmiyorum ama Honda'lar daha pahalı satıyorlar arabayı. Ben işte biraz daha oturaklı durduğu için, benim yaşıma hitap ettiği için bu arabayı aldım. Zaten genelde Corolla kullanıcıları biraz daha orta yaş grubu diyebiliriz.
Peki abi aldım bu arabayı, kıydım paraya, şakadanak dört yüz seksen bin lirayı parayı verdim. beş yüz bin lira. Abi paraya bakar mısın ya? Maşallah. Ne diyeyim? beş yüz bin liraya kıydım ve aldım. Peki abi bunun garantisi ne kadar? Kaç yıl garantisi var?
E, uzatılmış garantiyle yedi yıl garantisi var.
yedi yıla kadar çıkıyor mu?
Evet, yedi yıl garantisi var.
Ha, ama tabii garantinin şartı servise götüreceksin her yıl kilometre, değil mi?
E, yıl e, ve kilometre tabii. E, on binde bir servise gidip garanti, e, bakımını yaptırmamız lazım. E, on, yoksa garanti kapsamına girmiyor.
Evet.
Hatta on bin artı üç bin içerisinde, yani on üç bin kilometre içerisinde gitmemiz gerekiyor her yıl.
Aha.
Bir yıl veya on üç bin kilometre diyorlar.
E, bu şekilde garantisi devam ediyor. Ama e, duyduğum, araştırdığım, gördüğüm kadarıyla Toyota e, malzemesinin ürettiği malın arkasında ve temsilci, yani müşteri temsilcileri de e, telefonla veya da bayiye gittiğinizde güler yüzüyle sizi karşılıyorlar, yardımcı oluyorlar.
Peki bu Avrupa'dan gelen araba değil mi? Yani Japonya'dan gelen araba.
Yok, yok. Türkiye.
Türkiye'de üretilen araba değil, öyle mi?
Türkiye'de üretiliyor, evet. Evet.
Oo. Buradan ihraç ediyorlar direkt. bir nokta beş motorla, üç silindirle ihraç ediyorlar.
Evet, buradan evet, evet. Aslında bunları sürüş güvenlik ekipmanları olmadığı için, yani o, o donanım olmadığı için e, bu paketleri e, iki bin yirmi bir yılının Mart-Nisan aylarında e, uygun fiyatlarla e, Türkiye pazarına sunmuş Toyota. Çünkü Avrupa kabul etmemiş.
Oo.
İşte şerit takip asistanı, çarpışma önleyici, e, işte adaptif hız sabitleme tarzı e, ekipmanları olmadığı için bir alt paketlerde e, Avrupa normlarına uymadığı için iç piyasaya sürülmüş. O dönemde uygun fiyatlara, evet biz onu göremedik.
Uygun fiyatlarla. Tabii biz o uygun fiyatları göremedik.
Onlar, onlar alan arkadaşların e, otoparklarına girmiş.
Alan almış.
Sonradan işte e, piyasaya sunuluyor şu anda. Devam ediyor hala. iki bin yirmi bir model.
Yani onlar, onlar alıyorlar. Sıfır olarak otoparklarına koyuyorlar.
Evet.
Kullanmıyorlar.
Evet. Sarı, sarı sitede ilan veriyorlar şu anda.
Ama
Yüksek fiyatlarla, güncel fiyatlarla gidiyor.
e, tabii bunlarda stokçuluk olmuyor. Arkadaş alıyor, plakasını koyuyor. Değil mi?
Evet. Stokçuluk olmuyor.
Artık yorumunu bilmiyorum. Yorumunu arkadaşlara bırakıyorum.
Yani bayi, bayiler mesela ben e, bu arabayı iki bin yirmi birin e, Eylül ayında almak için bayileri aradım. Tabii Muş'ta Toyota bayisi yok. Telefonla arayabiliyorsunuz.
Evet.
Telefonda yok diyorlar.
Hı hı.
Yok diyorlar. E, yok deyince konu bitiyor.
Evet.
Ama Toyota bayisinin olduğu yere bir yerde yaşasaydım giderdim, tırmalardım. Bu arkadaşı aldım, şey bu arabayı aldığım arkadaş gibi e, belki de el altından e, bir yirmi bin lira para verip e, ben de bu arabaya sahip olabilirim.
Hı hı.
O zaman çok cüzi fiyatlarla, dolar artmamıştı o zaman.
Evet, sen bu arabayı birisinden aldın değil mi?
Evet, evet, evet.
Bayiden değil, direkt birisinden sıfırdı. Sıfır aldın.
Evet.
Adam dediğin gibi almış arabasını.
Evet.
Koymuş garajına.
Evet.
Plakayı da koymuş mis gibi.
Evet, evet. Ya sade vatandaş bizler yani bu arabaya yok dedikleri zaman ulaşamıyoruz ama etrafı olan insanlar bir şekilde biraz da kendileri elden işte e, karter muhafaza parası, işte pastacılığa parası, işte e, siyah cam, filmli cam parası ödeyerek, fazladan ücret ödeyerek, bunun adına o şekilde e, söyleyerek el altından bu arabalar satılmış, piyasaya sürülmüş.
Aha. Yalnız sen arabayı al- alırken uzun bir süreç oldu. Bu arabayı alırken biz de arabaya müdahil olduk aramaya.
Evet. Evet.
Ee, ben de dediği gibi bir şeye şahit oldum. Adam almış arabayı, bir tane kümes gibi bir yer var. Odunluk. Odunluğa çekmiş. Hatta çekiciyle fotoğrafını koymuş. Sıfır. Üstüne brandalamış.
Arkadaşlar sıfır arabayı satıyor. Tabii o zaman kaç parayı almıştı? Geçen sene ne kadardı bu arabalar? Biliyor musun? Takip ettin mi?
Yani yüz seksen iki yüz bin liraya iki bin yirmi bir yılının başında bu arabalar vardı.
Tertemiz para. Bir yılda iki yüz bin lira, iki yüz elli bin lira.
Evet.
Tertemiz para. Hayırlı olsun. Artık ne diyelim?
Tabii ben şöyle söyleyeyim. Ben bu arabayı aldığım arkadaşım senin az önce bahsettiğin gibi yüz seksen iki yüze değil. E, bu arabayı aldığı faturayı da bana gösterdi.
Hı hı.
Kasım ayında bu arabayı aldı.
Hı.
Yine benim bana sattığından ucuza aldı, kar etti ama e, Kasım ayındaki fiyat farklıydı.
Mutlaka etmiş.
Yani ben hani az önce yüz seksen iki yüzlük bir arabaya dört yüz küsur vermedik yani biz.
Tabii o, o arkadaşı tenzih ederek söylüyoruz tabii bunu.
Evet, evet. Evet, yani biz yani o da onun yeteneği, o da onun ticaretidir.
Tabii. Evet.
Aslında burada hatayı yapan, bizim aslında eleştirmemiz gereken bayilerdir.
Evet.
Bayiler yok dediler ama arabalar varmış.
Evet.
Hatta medyaya düştü. Ee, bunun kardeşi olan işte diğer Japon markası, zeytinliklerde arabalar falan çıktı.
Evet. Ama <laughs> onlar ne dediler? Filoya veriyoruz dediler.
Filoya satmıştık, onlar dediler.
Ben hiç görmedim o kardeşi filoda. Ben öyle bir filo görmedim.
Evet.
Hep genelde yerli üretim.
Evet, filolarda biz de o. Evet.
E, Fiorino'lar falan var yani.
Evet. Yani bayilerin yaptığı yanlıştı.
Peki bir...
Yani vatandaşlar ticaret için bu işi riske girmişler. O parayı oraya bağlamışlar. Bir yıl bekletmişler.
Hı hı.
Belki de dolar yükselmeyecekti. Belki de o parayı zarara bağlamış olacaklardı.
E, bir... Evet, risk, risk aldılar.
Risk almışlar. Ticaret yapmış oldular onlar.
Yani artık.
Onlara bir şey diyemeyiz yani.
Tabii. Kaç cintle geliyor bu araba? Lastikleri.
Ee, on altı inç lastik var bu araçta.
Aha.
iki yüz beş elli beş on altı.
Evet.
Ee, çelik alaşımlı jantlar var üzerinde.
Bunun en en alt modeli vardı ya, baz modeli.
Evet.
Onda çelik jant var.
Onda da var. Vizyon, vizyon pakette de aynı jantlar var.
Onda da mı? Abi Toyota bildiğin dolu ya. En altı da dolu yani aslında.
Evet. Evet. Öyle donanımlar arasında hem fazla para oynamıyor hem de fazla bir ekipman oynamıyor.
Şimdi ben çok merak ediyorum. İçi çok güzeldi. Gelirken de zaten bindik. Ara sıra da biniyoruz. Ee, şimdi içeriye bir bakalım mı? İçeride neler var neler yok.
Bakalım. Bakalım.
Bir de içeriden bana anlat. Hadi devam edelim. Evet, şimdi arabanın içindeyiz. Arabanın içi de gerçekten muazzam. Ya benim çok hoşuma gitti. Renkleri de e, bilmiyorum, Toyota'nın kendi rengi böyle mi oluyor? Bunu bilmiyorum ama ya ben daha önce hiç Toyota kullanmadım.
Spor modu aldığımızda kırmızı oluyor.
Bir, bir daha alır mısın? Evet. He.
Artı hayalet ekran var bu araçta. E, bu hayalet ekranın işte ortadaki kadranı değiştirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Normal e, klasik e, hız göstergesini çevirebiliyorsunuz.
Evet.
İbreli şekilde. E, hız sabitleyicimiz var.
Çift yönlü mü abi bunlar? Çift yönlü artık şey yok.
Klima, klima çift yönlü.
Hı hı.
Sağ ve sol için ayrı ayrı ayarlanabiliyor.
Ya arabanın içi falan gayet geniş. Ee, arkaya oturduğunuz zaman da diz mesafeniz gayet iyi. Yani oturduğunuz zaman diziniz, bazı arabalarda var. Diziniz e, böğrünüze geçiyor. Böğür diyorlar ya. Böğrünüze geçiyor. Bu araba böyle değil. Şimdi nasıl içeriye e, gürültü, motor sesi falan alması nasıl Güneş?
Şöyle bir beş motorların bir altıya göre, bir önceki motora göre daha çok bağırdığına dair videolar var internette.
Hı.
Yalnız e,
Ha, bağırmış halim bu.
yani biraz yüksek hızlarda daha çok bağırıyor şeklinde. Çok lüks D segmenti araçları binmedim ama e, benim kulağımı tırmalayan öyle e, rahatsız edici bir motor sesi yok bu araçta. bir beş, bir altı ile çok farkı yoktur. Bu bağırıyorsa eğer bir altı da bağırıyordur. İşte Ankara'dan gelirken mesela e, yolun sağ tarafında yavaş gitmekte olan bir polis aracı gördüm.
Hı hı. Evet.
E, ayağımı gazdan çektim. Arabanın stop ettiğini zannettim. Yani şöyle gö- göstergeye falan baktım. Motor devrini görünce arabanın aslında stop etmediğini, benim kulağımın aslında yol sesine alıştığını fark ettim. Araba e, gayet sessiz çalışıyor.
Abi sesi nasıl alıyor? İçeri alıyor mu?
yüz yirmi kilometreden sonra bu da dışarıdan içeriye rüzgar sesini alıyor. Ama onun dışında bir ses yok.
Tabii.
Yani yüz yirmiden sonra diğer arabalarda da geliyordur herhalde. Yani karşılaştırmak lazım ama e, yol sesi yüz yirmiden sonra geliyor. O da zaten bizim ortalama yaptığımız bir hız yüz on yüz yirmi olduğu için çok böyle bizim kulağımızı tırmalayan bir şey olmadı şimdiye kadar.
İstersen yüz seksen yap. Benzincilerin en sevdiği adam olursun birdenbire.
Evet, yani şu, yani şu aşamada yüz seksen yapan varsa zaten e, gitsin en iyisini, hiç ses yapmayanını alsın.
<laughs> Evet.
Evet, Android Auto programının telefonunuza indirirseniz oradan direkt e, bir kablo olması şart. Kabloyla e, telefonunuzu araca bağlıyorsunuz ve e, navigasyon dahil kullanabiliyorsunuz telefonunuzdaki.
Evet. Şurada bir şey vardı. Tabii benim telefon yemedi bunu da. Oppo Reno iki Z benim telefonum. Yemedi. Burada bir arkadaşın telefonu iPhone'du. O kablosuz şarj ediyor değil mi?
Evet, kablosuz şarj özelliği bu pakette. Bu, e, bu özellik alınmış.
Aha. Evet.
E,
Peki Flame'de mi var? Flame ve üzerinde mi var? Bir öncekilerde var mı biliyor musun?
öncekilerde yok. Flame'den itibaren başlıyor.
Hmm. Abi çok güzel bir şey.
Kablosuz şarj. Evet.
Telefonunu koy, koy oraya.
Evet.
Şarj etsin. Telefonumun şarjı bitti vesaire derdi olmaz.
Evet.
Değil mi? Direkt. Müzik performans, ses performansı nasıl?
O da çok iyi. Yani şu anda uygun bir müzik var mı? Telif yer miyiz?
Telif yiyebiliriz ama yine de açalım bakalım uygun bir müzik varsa. Evet, muhtemelen telif yiyeceğiz ama evet abi çok iyiymiş ses.
bir altıya çok taktım bir ara. bir altı alayım e, işte malum sebepten dolayı, tüpten dolayı. bir beş yeni motor dedin. Yeni nesil dedin. İşte bu yeni motor aldığım zaman sıkıntı olabilir dedin ama ben de sana Toyota bu. Toyota yapıyorsa hata yapmaz demiştim.
Evet, oradan zaten ben de rahatlayıp kararımı değiştirmiştim. Yani bir altı alacağımız kişiler e, cayınca kararından hayırlı olsun dedikten sonra satmaktan vazgeçince evet, evet
Evet. Evet, bir, bir öyle oldu değil mi? Bir, bir arkadaş daha öyle oldu. Bu arkadaş tabii o videoyu, bu videoyu izlemez muhtemelen ama.
anlaştık, hayırlı olsun dedik. Uçak biletimizi aldık.
Evet. Evet.
Aydın'a gidiyorduk almaya ama e, değişik değişik ilginç gerekçelerle e, caydılar.
Yalnız Aydın plaka nasibinde varmış.
Evet, nasibimiz varmış.
Değil mi?
Ankara'da aldığımızda Aydın'dan alınmış plakası.
Ankara'da. Tabii sen Aydınlısın zaten.
Ben Aydınlıyım, evet.
Evet.
Oradan plakası yine nasip oldu. Yine Aydın oldu.
Şimdi yollar çok kötü. Bilmiyorum görünebiliyor mu? Ee, şu anda da tabii elimde gimbal yok. Elimde tutuyorum telefonu. Bundan dolayı muhtemelen çırpıyordur biraz daha. Yollar çok kötü ama e, arabada çok fazla sarsmıyor. Yani içeriye ses almıyor. Amortisör sesi falan tabii sıfır olmasının da etkisi vardır mutlaka. İleride neler olur neler olmaz bilmiyorum ama ben e, birdenbire hava mı değişti ya? Karardı mı hava?
Evet, hava karardı.
Hava karardı birdenbire.
Evet.
E, tabii ben e, şu anda çok sevdim yani. İçeriye ses almıyor değil mi?
Evet, ses almıyor. Süspan-, süspansiyonla ilgili olarak genelde Toyota'ların daha sert arabalar olduğu söylenir. Daha alt, e, işte, e, amortisörleri daha sert şeklinde söylenir.
Hı.
Bu kasadan itibaren arka sağ ve arka sol süspansiyonları bağımsız yaptılar. Yani e, sağ ve sol ayrı ayrı hareket ediyor.
Ha öyle mi?
Evet, bu, bu şekilde de darbeleri sönümlemesi güzel. Fazla e, sarsılma yok. Ama Toyota yine tabii bunun kardeşiyle e, şey yaparsak biraz daha e, sert olduğu söyleniyor.
Yani e, spor olan kardeşi de.
Yani evet, spor olan kardeşine de göre daha sert olduğu söyleniyor.
Bak normal e, tırtıksız bir yola, düz bir yola çıktığımızda araba maşallah kayıyor sanki.
Evet, sadece kışlık lastiğin sesi geliyor. Araba çalıştığı bile belli değil.
Evet evet evet. Evet, şu anda kışlık lastik normal içeri biraz daha ses alır.
Evet.
Sadece onun sesini alıyorum ben de.
Umarım uzun yıllar binmek nasip olur.
İnşallah inşallah. Rabbim hayırlı olsun.
İnşallah size de, inşallah size de o YouTube gelirlerinizden elde ettiğiniz parayla yeni çıkan Honda'nın, Honda'nın o hibrit H R V'sini almak nasip olur.
Abi bugün itibariyle üç yüz yetmiş sekiz abonem var ya. Az mı be? Değil değil mi?
Ee, yani e, milim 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 yükselmek lazım.
Ben hani
Bir, iyi bir gidişat var.
evet tabii haftada bir iki abonemiz artıyor.
Ya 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 Şampiyonlar Ligi maçında sahaya atlayacaksın.
Ay,
Kan-, ka-, sırtına kanalın adını yazarak ya da skandal bir şekilde televizyona düşeceksin.
<laughs> tabii öyle öyle. Şampiyonlar Ligi'ne giden takımımız da yok. Yurt dışına gitmek de şu anda sıkıntı.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'ne giden takımımız olsaydı direkt atlardık öyle. Güzel olurdu aslında. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Evet, e, Toyota Corolla'nın bir beş iki bin yirmi bir model Flame paketini tanıttık size. E, Gönenç kardeşime de araba hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kaza bela vermeden Rabbim bindirir inşallah uzun yıllar.
Sağ olun. Amin. Sağ olun. İnşallah.
Umarım e, video yardımcı olmuştur. Gönenç kardeşim de zaten bayağı bir bilgi verdi bize. E, teşekkür ederiz. Allah kaza bela vermesin İnşallah yeni videolarda yeni araba almış olduğun arabalarla belki bir tane de Jeep falan alırsın.
Amin.
Onu tanıtmak nasip olur.
İnşallah. İnşallah.
E, hepinize e, sağlıklı günler dileriz. Umarım e, video yardımcı olur, faydalı olur. Eğer yorumlarınız olursa yorumlara cevap verecek arkadaşım yorumlar içerisinde Gönenç kardeşim olacaktır. Çünkü kullanıcı o. E, yorumlarınızı bekliyoruz, beğeninizi bekliyoruz. E, soracağınız sorular varsa e, o sorulara cevap vermeye de Gönenç kardeşim her zaman hazır.
Her zaman cevap yazarız. Hatta seneye de ya da bu yazında uzun kullanımla ilgili tekrar yorumlarımızı yaparız.
Evet.
Eleştiri iyi ya da kötü şekilde uzun kullanım videosu çekeriz.
Evet, evet, daha daha güzel olur. Teşekkür ederiz Gönenç. Allah kaza bela vermesin.
Rica ederim. Rica ederim. Amin.
İşte herkese mutlu, sağlıklı günler.
İnşallah.